Uuu, çok iyi. 500 tane geri zekalı bir herifi yakalayamadınız. Helal olsun size. Çok iyisiniz ya. Şuraya bak. Helikopter <laughs> sürüsü anasını satayım. Ulan ağzınızı burnunuzu kırayım lan. Ulan bir kişiyi yakalayamadınız mı ağzını kırayım? Yuh. Ulan adamı yakalayamadınız mı 500 kişi? Ne yapıyoruz oğlum? Dansözlük mü yapıyoruz havada? Yakalasanız oğlum adamı. Manyak mısınız? Adam ışınlanıyor mu? Ne yapıyor ağzını kırayım? Bir herifi yakalayamadınız ya. Merhaba arkadaşlar, GTA 5'e hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu GTA 5 çekeli. En son modları falan çekiyordum yine. Hikaye modunu oynamıştım tabii. GTA 5 modu, Türk polisi modu ile karşınızdayım. Bu oyun Türk polisi oynayacağız. Türk polisi. Evet, neyse. Şimdi açıklama kısmına GTA 5 mod kısmı, GTA 5'in işte bu indirdiğim modun açıklama kısmını koyacağım. Oradan siz de bakıp indirebilirsiniz oynamak istiyorsanız. Şu polis şeylerine gitmemiz gerekiyormuş. Bu polis departmanlarından birine. Bir tanesine geldim ben. Her şeyi ne kadar çok değiştiremesem de belki bilmiyorum. Yani ilk defa deneyeceğim, oynayacağım bu modu. Bilmiyorum, bayağı oldu GTA 5 oynamayalı, oyunu unuttum yani. En son online oynuyordum tabii. Çok online oynuyordum ama merhaba polis amca, ben geldim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Vespucci'ye gireceğiz. İçeri girelim. Evet, karşınızda Mike. Michael Polis. Michael Polis. Ne kadar güzel. Polis Michael. Karakter seçmemi istiyor. Oyun karakter seçmemi istiyor önce. O yüzden ben direkt karakterle başlayacağım. Herhangi bir karakter. John Turner mı? Sex tabii ki female, seksi olacak. Kadın olmak istiyorum. Kadın. Yes. Sanki online oynuyoruz ya. Ya abi çok tipsizler tamam ama kadın polis de olalım yani. Tamam, erkek polis olayım. Tipe bak ağzını kırayım ya. Babam ne kadar tipsiz babalar var ya. <laughs> Çinli. Çinli polis olayım. Polis dediğin birazcık böyle genç de olur ama böyle birazcık eğitimli olmalı değil mi? Anne bir şey değiştirmiyor. Anne sadece skin'i değiştiriyor. Yani skin color'ı değiştiriyor. Peki wow, bu olsun hadi. Ne bileyim yani, ne bileyim yani. Böyle polis mi olur ya Allah aşkına? Daha çok psikopat gibi gözüküyorsun. <laughs> Psikopat polis. <laughs> Amerika'da böyle polisler var ama. Yani bu tür saçlılar yok tabi de. Tam böyle olsun. Benim saçlar da böyle. Ya arkadaş geçelim işte ya. İlbey Donmezer. Bu arada kıyafet değiştirebiliyorduk. İşte gördüğünüz gibi bir bu var. Ama bilmiyorum yani normalde oha bu olmaz. Nose mu? Oh, SWAT da varmış. SWAT. FBI. FIB, sorry. Neyse, polis garajına gidelim. Ama normalde polis mu araçları <laughs> Türk polis aracı, evet. <laughs> Evet, bunlar polis, evet. Oh, bu güzel.
O da olsun. O severim. Işık güzeldir. Oo, hepsini koyabiliyoruz. Koy, armor'ı koy, brake'i koy, hepsini koy, hepsini koy. Turbo da koy. Turbo koy. Race transmission, hepsini koy, koy. En iyilerinden. Aynen. O level 3, hepsini koy. Turbo koyduk. Apply, tamam. Oh. Güzel. Tam yarış arabası bir şekilde yarış polisi. Woohoo! Çok seksi. Şimdi görevdeysin. Şimdi görevdeyim. Ne yapacağım? Polis kırmızı ışıkta geçer mi? Sen ne yapıyorsun burada? Hey! Niye burada kendi başına dolaşıyorsun? Geri zekalı mısın? Ağzını burnunu kırayım. Sigara içilir mi orada? Bırak lan sigarayı. Sigarayı bırak bak. Seni döverim. Neyse o zaman göreve gidelim şimdi. Galiba May'di. Police Radio. Action. Request call. Evet. Gidelim bakalım. Geliyorum. Nerede? Nerede problem? Gidiyorum gidiyorum. Lan yavaş, geri zekalı, işim var. H miydi? Hayır. Neydi? Yakalayın! Kaçıyor! Dur lan dur. Dur! Kaçma, buraya gel. Kaçma. Neredesin lan? Gel buraya. Dur lan. Lan dursana. Lan dur. Bak. Bak dursan oğlum. Dur. Lan. Kaşınma. Yakalasana oğlum, yakalasanıza gerizekalılar. Yürüsenize, kaçıyor. Gerizekalı mısın? Dur dur. Hayır bekleyin oğlum. Durun lan durun. O, dur lan. Bak. Teslim ol. Öldürdünüz adamı gerizekalılar. Teslim ol. Oha. Lan niye öldürdün gerizekalı? Oğlum ben onu yakalayacaktım ya. Jail'a atacaktım ha. Ya oğlum ya, ben yakalayacaktım o herifi ya. Mal mısın nesin, defol. Niye öldürüyorsunuz oğlum ya? Oğlum bak, Türk polisiyiz, bak polis yazıyor. Birisini yakalayabiliriz. Şöyle. İndirelim mesela. 60, 50'den fazla hızlı gideni durdurabiliyoruz mesela F5'e basarak. Nerede? Hangisini signladı? Bu mu? Hah, sen. Dur bakayım. Dur. Durdur arabanı. Tamam mı? Çok hızlı gittin. Ne haber? Hello. Ne haber diyeyim? Hello diyelim. How's it going? ID'sini soralım. Bana ID'ni göster. Gösterdi mi? Peki. Şimdi kontrol edin bakalım gerçekten şey miymiş? Access Police Computer. Tamam yazdık. Neymiş ismi? Concrete Reserve Mamada Diello. Insurance ve Register, her şey güzel. Tamam. Bu adamın sıkıntısı yok. Bu herif temiz. Sana bir ceza keseceğim. 5000 dolar. <laughs> Para ihtiyacım var. Bana 5000 dolar ver.
Çünkü çok güzel araba <laughs> var sana. Çok güzel araban olduğu için 5000 dolar. Bu araba o kadar pahalı ki şöyle aldık. Çok zengin olduğu için sana ben <laughs> cezası kesiyorum. Soygun var. Downtown Vinewood'da soygun var. Şimdi geleceğim ama polise benzemiyorum yani. Bir polise benzer yerim yok çünkü arabanın içine ettim. O yüzden bir şuraya gideyim önce. Bizim Türk bayrağı da orada. Oo! Mis mis. Bizim şeye benziyor lan bu. Şahin'e benzemiyor mu? Şahin mi bu yoksa? Lan bizim Şahin lan, daha ben yeni fark ediyorum. Oo! O zaman bizim işim var. Ben daha Şahin'i unutmuşum. Arabayı Şahin'i unutmuşum. Sorry. <laughs> Şahin'i unutmuşum. Şahin. Şahin arabamla gideyim. Bir dakika. İlk önce şey yapalım. Çekil, bin, in aşağı. Bip. Arkana geçeyim. Dur. Heh. Adamsın işte böyle. Bak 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 bak. Seni pislik seni. Sen kimsin ateş ediyorsun lan? Ha? Yat yere. Öldü mü lan? Oha öldü. Ya çabuk öldün oğlum. Adam istiyorum. SWAT. Hepsini çağır. Local air. Hepsini çağır. Nose air. Bütün herkesi çağır. Yardıma gelsinler. <laughs> Tamam gel gel. Yardım lazım guys. Yapıştırın. Oha. Uuu, çok iyi. 500 tane geri zekalı bir herifi yakalayamadınız. Helal olsun size. Çok iyisiniz ya. Şuraya bak. Helikopter <laughs> sürüsü anasını satayım. Ulan ağzınızı burnunuzu kırayım lan. Ulan bir kişiyi yakalayamadınız mı ağzını kırayım? Yuh. Ulan adamı yakalayamadınız mı 500 kişiye? Ne yapıyoruz oğlum? Dansözlük mü yapıyoruz havada? Yakalasanız oğlum adamı. Manyak mısınız? Adam ışınlanıyor mu? Ne yapıyor ağzını kırayım? Bir herifi yakalayamadınız ya. Tamam cezanı mı? Kestim cezamı peki. Cezamı kestim. Yani daha ne yapayım? Ya yoruldum artık. Ben bir polisim. Ben eve gidip uyurum. Neymiş? Oha. Drag mı? Oha, drag kullanıyorlar. Dragçılarda yer yok. Dragçıları yakalayalım hemen. Dragçılar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şeyde çağıralım. Stop! Stop there! Stop right there! Dursan oğlum. Bak hem pislik yapıyorsun hem de durmuyorsun. Dur olduğun yerde. Baba bak bak. Kaç. O. Polisi ezmek tam bir şerefsizliktir. Yakala. Yok oldular ya. Aha Range Rover'da. Oo bunlar zenginler. Evet. Yakalarım sizi, durun orada. Ablacım in. İn abla in.
Dursana. Lan dursana. Yakalayın oğlum şunu. Çek kenara. Kenara çek. Ay! Kenara çek ulan. Yok yok, yakalamayın. Kaçıyor. Bak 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 nasıl kaçıyor. Dursana. Baba bak nasıl kaçıyor. Lan dursana oğlum. Gel bakayım buraya gel. Sen ne biçim kadınsın lan sen? Ben seni nasıl... Lan müzik kapat oğlum, müzik kapatın. Vallahi şey diyeceğim. Aa! Oğlum müziği kapatın, ağzını burnunu kırayım. Hele şükür. Hele şükür ağzını kırayım. Bu karı bana... Gelin oğlum şuraya. Yardım edin. Bak müzik açtı, telif yedirecekler bana. Telif yedirecekler. Yardım edin. Bana telif yediriyorlar burada. Ne haber amca? Sen hızlı açtın. Ne bakıyorsun geri zekalı? <laughs> Hızlı açtın ama mal mal ne bakıyorsun bilmiyorum. Çek kenara. Kenara çek lan. Çek oğlum kenara. Pull the fuck over. Durun oğlum durun. Merhaba demeyelim. Sen nasıl hız yaparsın pislik? Okey. Çık arabadan. O. Ha, yakaladım adamı. Oo. Sonunda. Gel bakalım şimdi. Gel böyle. Seni de yakalayayım. Heh, sen de gel. Tamam. Hadi yürüyün bakalım. Gel bakalım. Oğlum herkes partiye geldi herhalde buraya. Ne yapıyorsunuz ya? Bin bakayım. Heh, bindi sonunda. Sen de bin. Oh be, herkes bindi sonunda. Oh, gidelim şimdi. Şimdi en yakın jail. En yakın jail'a gitmem lazım. Police station jail. Yes, gidelim. Sizi artık polislerin kollarına, yuvalarına teslim edeceğim çocuklar. Siz çocukluk ettiniz ve tipsizlik ettiniz. Evet arkadaşlar, size için teşekkürler. Sanırsam şuraya gideceğim. Enter police garage mı? Adamlar benimle gelmedi. Aa, bunları buraya tıkabiliyorum yani ha. Kendimi tıkayım. Dışarıda iki tane suspect var. İki tane geri zekalı yürümeyi bilmiyorlar. Onları sen alırsa tamam mı Mariko? Hadi kendine iyi bak, tamam mı moruk? <laughs> Ben giriyorum, kendimi buraya kapıyı hapis edeceğim. Evet arkadaşlar, size için teşekkürler. Like butonun üstüne osurmayı unutmayın. Ya da kendinizi hapsedin. Abone olursanız sevinirim. Eğer iyi yorum ve like gelirse büyük ihtimal diğer modlara da girişirim GTA 5'in. O yüzden sordum size, ankette falan sormuştum hani GTA 5 mi Minecraft diye mi, yoksa Minecraft'ta da veya işte GTA 5'e veya Minecraft'ta başlayacaktım. GTA 5 seçtiler. O yüzden GTA 5 modları gelecek. Yani elimden gelince bu çok zor ve çok karışık bir moddu. Türk polisi değil aslında, kıyafeti denedim ama kıyafet olmadı. Bilmiyorum, tekrar denerim, belki tekrar çekilirim herhalde, bilmiyorum. Ama Türk polisi arabalarını yaptım ve polis modunu, daha doğrusu polis modunu uğraştım. Tam olarak Türk polisi gibi olmadık ama. Neyse, sizler için teşekkürler. Like, abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.